Mutlu günler, mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz diye sorayım ve başlayayım, konulara gireyim. Fazla da sizi sıkmayayım. Bugün malum Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü nedeniyle çeşitli kurumlar farklı eylemlerde bulundu. Kimisi mesaj yayınladı, kimisi ise zirvelere çıktı. Ben bu zirvelere çıkmanın nereye çıktılar? Palandöken Ejder 3200 rakıma kadar bayrak yürüyüşü yapıldı. Çok da güzel bir yürüyüştü. Tüm kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleriyle birlikte Erzurum Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu etkinliğe iştirak ettiler. Bu iştirakla ilgili de sizlerle paylaşımda bulunacağım. Önce bir izleyelim.
Ya bence de Erzurum İtfaiye yazıyor ya, biraz geç işte.
Evet, zirveye doğru tırmanıyorlar. Zirve o kadar kolay bir yer değil. Tam kayak merkezinin bulunduğu noktadan zirveye yaklaşık 1,5 kilometre kadar yol kat ettiler ama o yol çok büyük bir zirvede, yani Türkiye'nin en yüksek yerinde Ejder 3200 rakımda yürüyüş yapıldı. Bu yürüyüşle ilgili de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ama yayında zannedersem tam olarak verimli olmadığını da ifade edelim. Acaba benim de sesimin olup olmadığını buradan kontrol edelim. Yayın var mı yok mu ona da bakalım. Evet.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle dediğim gibi Erzurum Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Palandöken Dağı 100. Yıl Zirve Bayrak Yürüyüşü EJDER 3200'e kadar yüründü. Orada İstiklal Marşı okundu, kutlamalar yapıldı. Etkinliklerde vali yardımcısı konuşma yaptı. Tüm kurumlara durumu izah etti, teşekkür etti tüm kurumların katılımını, tüm katılımcılarla, paydaşlarla beraber yürüdükleri için.
Etkinliklerini kutlamak tabii daha başka bir anlam ifade ediyor. Taçlandırmış oluyoruz bu şehirde etkinlikleri. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimiz ilalebet olsun. Daim olsun inşallah. İkinci yüzyıl dünyada Türkiye'nin yüzyılı olsun.
Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Duygularınız nelerdir bu kutlu günde, bu kutlu zaferimizin 100. yılına adım attık ve yaklaşık da zirveye tırmandık, 6 kilometrelik bir yürüyüş yaptık. Duygularınız nelerdir?
Evet, duygularımız özellikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü saygıyla, rahmetle anıyorum. Bütün silah arkadaşlarını. Hepsinin mekanı cennet olsun. Bize böyle bir cumhuriyet kurdular, böyle bir vatan teslim ettiler. Ben bu Anadolu topraklarındaki bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kıyamete kadar baki kalacağına inanıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Herkes gibi biz de neşeliyiz, mutluyuz, huzurluyuz. İyi ki Cumhuriyet'te yaşıyoruz. İyi ki Cumhuriyet bizi bulmuş, biz onu bulmuşuz.
Bu sevincimizi, mutluluğumuzu, sloganımız Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 arama kurtarma personeliyle 3200 metre ejdere tırmanıştı. Katılımcı sayımız arttı. Yaklaşık olarak 200'e yaklaştı. Katılım sağlayan bütün kurumlarımız, polisimiz, jandarmamız, AFAD'ımız, cezaevimiz, Kızılay, ANDA, Gönüllü Arama Kurtarma Birlikleri, organize eden zaten itfaiye ekiplerimiz organize etmişti. Ayrıyeten Büyükşehir'e bağlı Erakut ekiplerimiz buradaydı. Hepsi çok neşeliydiler, mutluydular. Bu mutluluğumuzu bizimle birlikte paylaştılar. Ben inanıyorum ki bu cumhuriyetimiz ilelebet baki kalacaktır. Çünkü gençlerde büyük bir mutluluk var. Hepsinin gözü bugünkü gibi zirvede. Biz Türk insanları olarak zirvelerde yaşamayı çok seviyoruz. Mutluluğumu kelimelerle ifade edemiyorum. Tekrardan ben bu cumhuriyeti bize kuran, bu vatanı bize teslim eden, başta Ulu Önderimize ve silah arkadaşlarının hepsini rahmetle anıyorum. Bizi dinleyen bütün halkımızı da sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Onların da 100. yılını kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, sevgili izleyiciler, başta Ulu Önderimiz olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehadetlerinde, şehadet şerbetlerinde bizlere de şahitlik etmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Onların bu yapmış oldukları Cumhuriyete kuruluşunda bizlere daha rahat, daha müreffeh bir hayat yaşattıkları için minnettarız. Rabbim gani gani rahmet eylesin, makamlarını cennet eylesin. Onların sayesinde, tabii önce Allah'ın sayesinde Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü coşkuyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Erzurum'da da aynı şekilde kutlanmaya devam ediyor. Bu arada Emniyet Müdürlüğü'nün bir gösterisi var idi. Emniyet Müdürlüğü de Instagram'dan yayınlamıştı ve basın mensuplarına da dağıtıldı. Bu gösteriyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Müzik vardı. O müziği kesmek durumunda kaldım. Evet. Tekrardan 2 dakikalık bir gösteri var. Bunun da Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye'nin her köşesinde ve Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehirde. Evet, tüm Cumhuriyet'in temelleri burada atıldı. Coşku ve gurur bir arada. 29 Ekim 1923 Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milletimizin azimi ve kararlılığıyla kurulan Türkiye Cumhuriyeti 100. Yıl boyunca, 100 yıl boyunca büyümüş, gelişmiş ve geniş bir yapıya sahipti. Türk Polisi Teşkilatı da bu konuyla ilgili mesajını yayınlıyor ve Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diye bir görsel hazırlamışlardı. Bunu da sizlere sunmaktan geçemeyeceğiz. Allah Türk polisimize de zeval vermesin, devletimize zeval vermesin. Cumhuriyetimiz var olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Evet, 2 dakikalık bir gösteri vardı. Baba yiğitler yürüyüşleriyle, polis araçlarıyla gösteri yapıyor, helikopterlerimizle. Rabbim zeval vermesin diyelim. Umarım güzel bir yayın yapıyoruzdur diye düşünüyorum. Şu ana kadar biraz yayınlarımızda zannedersem kesintiler oluyor. Bu kesintileri de evet.
Emniyet Müdürlüğü'nün de gösterisini yayınladıktan sonra gelelim bir gösteri 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Erzurum, düzeltiyorum. Evet, Erzurum Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar Bey'in bir açıklaması var idi. Bununla ilgili de neydi Mahmut Uçar Bey'in mesajını da sizlerle şöyle paylaşalım. Sizler de okuyun. Dilimiz döndüğünce bizler de çeviri yapmaya çalışacağız. Yakutiye Belediye Başkanı Uçar mesajında şunları, neleri söyledi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye devam ediyor. Prensiplerini devlet yönetimine yerleştirmek ve demokrasiyi taçlandıran Cumhuriyet'in 100. yılı şartla, şanla, şerefle, gururla kutluyoruz diye devam ediyor. Evet.
Evet sevgili izleyenler, Erzurum'dan sizlere aktarabileceğimiz var. Bir de İsrail'in zulmü var biliyorsunuz. Filistin'e karşı, Filistin bağımsız bir devlet olması için acilen, acilen ateşkes uygulaması lazım. Gazze'deki çoluk çocuğun öldüğü, vahşice öldürüldüğü görülmekte. Dolayısıyla tüm Türkiye olarak bugün de Cumhurbaşkanlığı'nın düzenlemiş olduğu büyük bir miting yapıldı. İnşallah cevap bulacaktır. Bunun da cevap bulması lazım diye düşünüyoruz. Yani İsrail'e gerçek anlamda Katil devlettir sözcüğü söyleniyor ama gerçeği de bu. Çoluk çocuğa savaş şartlarında kesinlikle savunmasız sivillere silah değil bomba dahi atılmaması lazım. Hastanelerin bombalanmaması lazım. Bu saydıklarımın hepsini yapıyorlar. Sivilleri, çocukları, kadınları, savunmasız olan insanları katlediyorlar. Hani bu nerede kaldı insanlık? Nerede kaldı sizin inandığınız dinde de bunlar yazmıyor. Yani inandığınız dinde kesinlikle bunlar yazmıyor. Tabii bunlar da inşallah sizler de bir merhamete gelir de bunu ateşkesi yaparsınız. Yazıktır, günahtır. Bakın tabii ki sizden de olmasın, kimseden olmasın, savaş hiç olmasın. Savaş da oluyorsa yiğitçe, mertçe çarpışmak olsun. Havadan atılan bombanın hedefi belli mi? Değil. Neresi? Savunmasız insanların evleri, hastaneleri, okulları, çolukları, çocukları. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Bunların üstüne atılıyor. He, maksat ne? Gazze'deki nüfusu azaltıp yok etmek ve biz oraya sahip çıkmalıyız diye İsrail devleti bunu düşünüyor olabilir. Vallahi ne kadar düşünürseniz düşünün, ne kadar zulüm yaparsanız yapın ve cuma namazını kıldırmasanız da Mescid-i Aksa'ya 40 yaş altını sokmasanız da, yani şu yüreklerden gelen dualara Cenab-ı Allah cevap verecektir inşallah. Kalın sağlıcakla, daha söyleyecek başka bir şey bulamıyoruz. Hoşça kalın.